Bayağı bir yol gitmiştik ve Kahilka'yla yol boyunca atışmalarımız devam etmişti. Bana karşı ilgisinin olduğunu düşünmemek imkansızdı. Yoluna düştüğümüz şehirde kendini bize göstermeye başlamıştı. İşte dedikleri kutsal Alhabra şehri ihtişamlı ve gözlerimi kamaştırırcasına karşımızdaydı. Böyle yerlerin olabileceği aklımın ucundan bile geçmezdi. Hayal dünyamın çok uzaklarında olan o şehre yaklaştıkça gözlerimde büyüyen ve kocaman taşlardan örülmüş surları üzerime doğru düşecekmiş gibiydi. Göklere uzanan büyükçe bir giriş kapısı ve önünde kalabalık gruplar vardı. Nöbetçilerin kontrolü eşliğinde içeriye giren insanların şehre karışmalarıyla uyumlaşan yapıları karşısında büyüleniyordum. Zeg'in çömelin işareti hepimizi tedirgin etmişti. Neden, ne oldu diye sorguladığımızda bizi işaret ettiği yöne baktırıp orada duran erleri görmemizi sağlamıştı. Yere oturup sırtımı önümüzde duran kayaya yaslayarak düşünmeye başladım. Neden beni istiyorlar? Muhakkak burada oluşumun bir nedeni var ve bunlar o nedeni biliyor. Onlar bilirken biz niye bilmiyoruz? Sanırım yüksek sesle düşündüm, Zek yanıma yanaşarak haklısın. İşte bu sebepten bilge kişiyi görmeye geldik. Bizim bilmediğimiz ne biliyorlar, sen neler biliyorsun? Bu soruların cevabı bilge kişide. İçeriye dikkat çekmeden girmemiz gerekecek. O sebepten ben Fali ile, Kahilka sen de Akın'la gireceksin. Kahilka'yla göz göze gelip ikimiz de aynı anda yok olmaz değişimiz aslında. Birbirimizin yanında kendimizden alabildiğimiz elektriğin yoğunluğuyla ortaya çıkan sıcaklığın soğukla dans edişi, aşksız geçen hayatımızda sadeliğe dair çarpıntıların sökülüp dışarıya fırlatıldığı anla eş değerdi. Fali ve Zek neden olmaz diye soruyorlardı. Cevabımız yine aynı anda ben onunla yan yana durmam olmuştu. Zek gözlerini derin bir nefes alarak kapattı. Omuzlarımızı tutup burası arkadaşlar, burası kutsal bir şehir. Biz de biliyoruz dedik. Sonra devam etti. Ve insanlar buraya dua etmeye gelirler, eşleriyle gelirler. Kahilka sen eşim olmak için çok gençsin, ayrıca uzunsun. Akın, sen de tipim değilsin. İtiraz etmeyi bırakın. İkiniz beraber gireceksiniz. Bu kadar basit. Şimdi kalabalığa karışın, içeride görüşürüz. Diyerek Fali'yi tutup kalabalığa karıştı. Kahilka bana bakarak, sakın bana dokunma, boynunu kırarım, dedi.
Ben de, Zeg'i duydun. Burası kutsal bir şehir ve şu an sen benim eşim oluyorsun. İstemeyerek de olsa kabul ettiğim bu durumdan mustaribim. Senin gibi birisine ben de meraklı değilim. Koluma girmen yerine ağaca sarılmayı tercih ederim daha iyi ama mecburum. Dua et ki ben de bu duruma mecburum, yoksa koluna girmek yerine kırmayı tercih ederim. Kapüşonlarımızı örtüp kalabalığa karıştığımızda yakınlığının bana verdiği inanılmaz sıcaklığı kolumda hissetmiştim. Şehrin kapısına yürürken benim gözlerimde uzanan yolun hiçbir zaman bitmemesi hayali girişe yaklaştıkça sona eriyordu. Kalabalıkta ağır ve sakin yürüyüşümüz, koluma girdiği elinin üzerine elimi koyarak ona kısık bir sesle ve dalgacı havayla dua ederken bir ömür demeyi unutma hayatım, değişim ve onun elini elimin üzerinden çabuk çek yoksa parmaklarını kırarım deyişi komikti. Tebessüm ederek bak nöbetçiler bize bakıyor, sarılmalıyız birbirimize dedikten sonra dirseğiyle beni iterek çok beklersin deyişi halimizin ve birbirimize sırılsıklam aşık oluşumuzun göstergesiydi. İçeriye girdiğimizde gördüğüm yüksek yapıların ihtişamı büyüleyiciydi. Hafif rampaya doğru çıkışımızın devamında ortada yolu ikiye bölen heykelin devasa büyüklüğü ve ardından sağlı sollu dizilmiş tezgahların önünde satılan envai çeşit kumaşların, kafes içerisindeki hayvanların, devam ettiğimizde parıldayan kılıçların, miğferlerin göz alıcılığı oraya neden geldiğimizi unutturmuştu bana. Yaşamım boyunca bırak gerçeğini, hayalimde bile görmediğim o sanatsal yapıların içerisinde adeta büyülenmiş yok olmuştum. Şaşkın ve meraklı bir şekilde sağa sola bakarak yürüyüşümden rahatsız olan Kahilka, kolumdan çekiştirerek beni yönlendirmesi, yürüsene ne yapıyorsun gezmeye gelmedik demesi durumumu bozmuyordu. İlk defa gördüğüm o manzaranın beni hayretler içerisine sokmasıyla toparlayamadığım şaşkınlığımı bozmak için boşluğuma vurduğu yumruğunun acısı kolumu çimdikleyerek şimdi boynunu kıracağım yürüsene demesi beni kendime getirmiyordu. Apayrı bir yerdi sanki bulunduğum o yer. O an anlamamıştım ama ileride büyük olayların patlak vereceği sokaklarda hayranlıkla yürüyordum. Az ileride Zeg'le Fali bizi bekliyordu. Yanlarına vardığımızda Zeg, "Oo, hoş geldiniz. Biz de sizleri bekliyorduk. Hele şükür geldiniz. Bari alışverişte yapsaydınız gelmişken kafayı mı yediniz, ne oyalanıyorsunuz?"
Arkamızdan dikkat çekmeden takip edin bizi deyişi olayı sahiciliğine kavuşturuyordu. Farkında olmadan o şehir beni çocuk gibi büyülemişti. Gözlerimle şahit olduğum o durum karşısında dilim tutulmuş ve ne düşüneceğimi bilemez bir vaziyete sokmuştu. Şehrin ara sokaklarında dikkat çekmeden yürüyorduk. O kadar kalabalıktı ki neredeyse birilerine çarpmadan yürümek imkansızdı. Kalabalığın arasında birden Kahilka'yı kaybetmeme gayretine düşmüştüm. Yanımızdan geçen insanların o ortama adapte oluşlarındaki samimiyetin doğurduğu içtenlik beni epey bir dağıtıyordu. Ağzından ateşler çıkartan adamların üzerimize doğru mallarını satmak için gelen kadın ve kutsal objeleri almamız için sürekli konuşan adamların arasından geçerken ne kadar oraya yabancı olduğumun farkına vardırıyordu beni. Kalabalığın, alışkın olmadığım dağınıklığı arasında bizi dağıtmasın diye kolumu sıkı sıkı tutan Kahilka'nın çekiştirmesinin farkındaydım. Buna rağmen yoğun bir grubun ayin yaparak yanımızdan geçmeleri beni Kahilka'dan ayırıp o grubun içerisinde kaybetmeme ve grupla beraber gittiği yöne akmama sebep olmuştu. O kadar sık ve kalabalıktı ki kurtulabilmem imkansızdı. Aralarında kaybolduğum o kalabalıkla beraber sürüklendiğim sokakların beni kutsallığa dair bir düşünceden sıyırıp kimselerin buna aldırış etmediği fikrine sokmuştu. Gözümde büyüttüğüm orasının ne kadar kutsal olsa da insanların buna değer vermediğini anlamam, bencilliğin ve bencilliğin oraya da hükmettiğini göstermişti bana. Etrafımda sürekli satış yapmak isteyen insanların gel kardeşim diye çekiştiren adamların üzerime doğru çullanmaları beni tamamen uzaklaştırıp onları kaybetmeme sebep olmuştu. Kalabalığın arasından bir elin beni çekip yürü çabuk deyişiyle çektiği yöne yönelmem ve beni bir yapıdan içeriye sokarak kapının ardından gören birisi oldu mu diye izlemesiyle sen kimsin demem bir oldu. Bana dönüp başını açtığında gördüğüm ve bir daha göremeyeceğim çok narin bir güzelliğe sahip olan, uzun saçlarının altın sarısıyla parıldayan masmavi gözlerinin içindeki umuduyla bana baktığında dilim birden tutuldu, konuşamadım. Korkma, ben yardım için buradayım. Adım Perra, bilge kişinin bahsettiği ve yardım edeceğim kişi sensin demişti. Herkes benden bir adım öndeydi. Donup kaldığım o anlarda benim gerçekten o kişi olduğumu nereden biliyorsun bile diyememiştim. O kadar hızlı gelişiyordu ki olaylar, durumu kontrol edebilmek için yetişemiyordum.
Perra şaşkınlığımı dağıtmak adına omzumu sallayarak kendime gelmemi sağladı. Gözlerimin çok derinlerine işler gibi bakıp, bilge kişi yıllarca gelecek olan kişiden bahsetti bana. Onu hep korumam gerektiğini hatırlattı durdu. Beni bu an için yetiştirdi. Görür görmez tanıyacağımı söyledi. O yanılmaz. Şu an benim yanılmadığım gibi diyordu. Merdivenlerden yukarıya doğru beni çıkartırken yanındakiler nerede sorusuna sadece belirsiz bir bakışla yanıtlayabiliyordum. Beni bir odaya soktu ve kendisi gelene kadar beklememi istedi. Dışarısı tehlikeli, çıkmamalısın. Seni arayan sadece ben değilim. O sebepten kapıyı kimseye açma deyişi. Zaten o an kapıyı kimseye açamayacağımla benzeşti. Mantıklı bir şekilde düşünemiyordum. Bulunduğum o yer beni tamamen sersemletip sıkıştırıyor, engelliyordu. Ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Herkes bir tarafa sürüklüyordu. Daha doğrusu başıma gelenler sağlıklı düşünmeme engel oluyordu. Her şeyi baştan almalıydım ki çözüme kolay ulaşabileyim ve aklımı iyice toparlayıp karşıma çıkacak olaylara daha mantıklı kararlar verebileyim. Herkesin benden bir adım önde olması beni deliye çeviriyordu. Nasıl bir yerde olduğum, kafamda belli belirsiz izler, gözlerimle gördüklerim, şahit olduklarım doğrultusunda aklım çok karışıyordu. Karman çorman olmuş zihnimde çamura batmış vücudumu çıkartmak için debelendikçe batıyordum. Çaresizliğimin ve acziyetimin büyümesine sebep oluyordu. İnanmak istemiyordum. Ama ustaca kılıç kullanışım, yayı yıllardır elimde tutuyormuş gibi attığımı vurmam garip geliyordu bana. O durumdayken aklımı rahat kullanabildiğimi, çabuk kararlar verip çıkılması zor olan durumlardan kurtulduğumu görebiliyordum. Bu da benim için büyük bir soru işaretiydi. Yani nasıl bu denli ustalıkla o silahları kullandığımı aklım almıyordu. O kutsal denilen şehri ilk defa görüyordum. Orayı kutsal yapan neydi ve bilge kişilerin, büyücülerin olduğu o zaman nasıl bir zamandı?